Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Huobi ile ilgili ben birçok tanıtım yapmıştım zaten. Ee, sizler de kanalımdan bunları beğeniyle izlemiştiniz. Şimdi e, Huobi'nin yeni yıl hediyesi vardı. Ben bunu size çekmemiştim. Ee, ama şunu fark ettim. Gerçekten de çok güzel ödüller veriyor. Dedim benim kullanıcı, kullanıcılarım niye buradan günlük işte fazla fazla Shiba veya da e, Dogecoin toplamasın diye. Ben de biraz önce yani bana vermezler diye baktım. Bana da tuttular üç tane Dogecoin verdiler. Arkadaşlar ne kazanırsak kar, çünkü bu olay bir de on dokuz Ocak'a kadar sürecek. Ben de hemen e, sizlere bunu çekmek istedim. Fakat burada şöyle bir şey var. Referans linkiyle kayıt olmanız gerekiyor. Çünkü bu ödülleri toplayamıyorsunuz yoksa. Şimdi e, yine ben bunu açıklama geriye diyorum. Sevgili arkadaşlar, hiçbir borsa referanssız ödül vermiyor. Mesela beni ödüllendirmek istiyor burada. Diyor ki siz diyor referansınızı verirseniz diyor onlar da ödül alacaktır diyor. Yani aklınıza başka bir şey kalmasın. Ben sizin kazanmanız için söylüyorum. Yoksa ee, isterseniz deneyebilirsiniz. Referanstan üye olmazsınız. E, toplanıyorsa alta yorumlara yazarsınız. Ben de referans linki vermem yani. O yüzden aşağı bırakacağım. Huobi referans linkiyle üye olun mutlaka. Ee, bir tane link gelecek. O linkle üye olursanız bu ödülleri toplayacaksınız. Ben hemen e, uygulamaya giriş yaptık arkadaşlar. Ana ekranda gördüğünüz gibi alt bölümde e, yeni yıl hediyesi diye bir şey yazıyor. Yeni yıl hediyesine tıklıyorum sevgili arkadaşlar. Burada günlük belli bir ödül var. Toplamda on milyonluk bir ödül dağıtılıyor. İşte mesela şu anda dün kırk bin tane Doge dağıtılmış. Bugün de kırk bin tane Doge. Yarın kaç tane Doge dağıtılır bilmiyorum. Ama daha önceden Shiba dağıtıyorlardı. Ben de gördüğünüz gibi bugün ee, üç nokta altmış üç Doge kazanmışım sevgili arkadaşlar. Şurada da zaten sıralamalar var. Adamlar bu kadar günlük Dogecoin kazanıyor. Ve şurada da zaten akıyor gördüğünüz gibi. üç puan kartı kazandı, iki nokta on Doge kazandı, altı nokta yirmi üç Doge kazandı, yedi puan kartı kazandı. Sevgili arkadaşlar, boş, boş geçilmiyor. Ee, buradan nasıl ödül kazanacağız? Toplanmamış ödülleriniz varsa tıkladım ben şimdi. Gördüğünüz gibi burada çam ağacı çıkıyor sevgili arkadaşlar. Çam ağacının üstünde buna şu e, toplara tıklıyorsunuz. Lambalar mı diyeyim, top mu diyeyim, artık bunlara tıklıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ödüllerinizi topluyorsunuz. Gerçekten çok güzel ödüller var. Mutlaka yapın. Burada şart siteye referans linkiyle üye olmak, K Y C yapmak ee, ve bunlardan gelip günlük toplamak. Arkadaşlar on dokuz Ocak'a kadar her gün toplayabilirsiniz. Önümüzde daha otuz beş otuz altı gün var. Çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Yani bakın şurada e, akıyor zaten time'da. yüz doksan dört bin iki yüz seksen tane S H I B kazanmış. yüz dokuz bin yetmiş üç tane S H I B kazanmış gibi birçok şey var. Sizlerin de yapması gereken, gördüğünüz gibi ben iki nokta kırk iki almışım. Daha önce ta on birinci ayın yirmi üçünde girmişim. bir nokta yirmi daha sonra hiç girmemişim. Baktım güzel ödüller var. Yani o, e, azdan az çoktan çok arkadaşlar. Yani günlük bir dolar da alsak ayda otuz dolar yapar. O da dört yüz beş yüz lira para yapar yani.
Benim için güzel kazançlar. Ben azı çoğa bakmam. Bedava toplayacağım her şeyi toplarım sevgili arkadaşlar. Sizlerin de yapmanız gereken tek şey şu. Referans linkine tıklayıp üye olup K Y C yapıp ana ekranda, şurada ana ekranda e, hemen ana ekranı açıyorum. Gördüğünüz gibi bir tane çam ağacı var. Yeni yıl hediyesine tıklıyorsunuz. K Y C doğrulamanızı yaptıktan sonra büyük ödülü paylaşıyorsunuz. Bugünkü havuz kırk bin tane Doge ve dokuz saat otuz beş dakika sonra sıfırlanıyor. Yarınki havuza geçiyor. Toplanmamış ödülleriniz var, tıklıyorsunuz. Buradan ödüllerinizi topluyorsunuz. Topların üstüne tıklıyorsunuz ve ödüllerinizi topluyorsunuz. Hesabınız otomatik yatıyor. Daha sonra onları spot piyasada satarsınız, nakite çevirirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir uygulama. Herkesin kesinlikle katılmasını öneriyorum. Ee, ve zaten bundan önce ben yine şurada gösterecek olursak sihirli madencilikle ilgili bir video çekmiştim. Yine aşağıdan linkten izleyebilirsiniz onu. Ee, yine Ricky Finance çıkacaktı. Ricky Finance'ın da elli dolarla katılabildiğimiz, hemen size şuradan göstereyim Ricky Finance'ı. Ee, Ricky Finance'da Prime List'te listeleneceğini anlatmıştım. Nasıl katılacağınızı anlatmıştım. Bilmiyorsanız aşağıdaki linkten yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yine yeni üye olan ödüllere üç yüz dolarlık komisyon kartı ve yirmi Dogecoin veriyorlar. Daha önceden kırk Dogecoin'di. Bunu da düşürmüşler. Şartları da zorlaştırmışlar ama ilk başta bu ödülü alan çok arkadaşımız var arkadaşlar. Ee, yani diğer ödüllerde de gördüğünüz gibi Huobi sekizinci yılını kutluyor ödülü var. Yeni yıl hediyesi var. Hoş geldin bonusu var. bir milyon ödül var. Sihirli madencilik ödülü var. Ama şu anda şu benim çok hoşuma gitti. Yeni yıl hediyesi. Mutlaka katılmanızı tavsiye ediyorum. E, katılın, güzel kazançlar elde edin sevgili arkadaşlar. Evet, e, yine böyle kazançlarla ilgili videolar çekmeye çalışacağım sizlere. Yani sizler de katılım gösterirseniz e, küçük portföylerden büyük portföylere doğru yol alabilirsiniz. Yine Abra, Abra uygulamasını tanıttık, BlockFi'yi tanıttık. Ee, yine CoinMarketCap airdroplarını tanıtıyorum arkadaşlar. Mutlaka bunlara katılın. Yani on dolar, yirmi dolar, oradan altmış beş dolar, oradan yirmi dolar toplaya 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 bir ay sonunda bakmışsınız ki beş bin, altı bin, belki de on bin lira para kazanmışsınız. Yine böyle videoların devamı gelecek. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.